6 adımda alt karın yağlarından nasıl kurtuluruz? 1. Kalori açığı yaratmak. Vücut yağlarını yakmak için aldığın kaloriden fazlasını harcaman şart. 2. Yüksek yoğunluklu antrenmanlar. Bilimsel araştırmalar, HIIT antrenmanlarının karın bölgesindeki yağların yakımında etkili olduğunu gösteriyor. 3. Ağırlık antrenmanları. Kas kütlesi arttıkça metabolizman hızlanır. Bu yağ yakımını destekler. Haftada 3-4 gün ağırlık kaldırmaya çalış. 4. Beslenmeye dikkat et. Şeker ve işlenmiş karbonhidratlardan kaçın. Protein ağırlıklı, sağlıklı yağlar ve lif içeren gıdalar tüket. Özellikle sabah kahvaltısında protein almak metabolizmayı hızlandırır. 5. Stres yönetimi. Stres, kortizol hormonunu artırır ve bu da karın bölgesinde yağ birikimine yol açabilir. Uyku düzenine dikkat et. 6. Bol su iç. Günlük su tüketimini artırmak metabolizmayı hızlandırır.